Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2023 TYT'de çıkmış grafik problemleri konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Serkan'ın dolabında gömlek, pantolon ve ceket olmak üzere 3 çeşit kıyafet bulunmaktadır. Başlangıçta dolapta bulunan bu kıyafetlerin sayıca dağılımını aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Serkan dolabından belli sayıda kıyafeti kuru temizlemeye veriyor. Son durumda Serkan'ın dolabında kalan kıyafetlerin sayıca dağılımını gösteren daire grafiğinin başlangıçtaki ile aynı olduğu biliniyor. Başlangıçta dolabında 5 tane ceketi olan Serkan bu ceketlerden bir tanesini kuru temizlemeye verdiğine göre Serkan'ın dolabında kalan gömlek sayısı kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar bize ne demiş? Kıyafetleri kuru temizlemeye verdikten sonra daire grafiğinin başlangıçtakiyle aynı olduğu biliniyor demiş. O halde hemen şunu düşünebiliriz. Bakın 5 tane ceketi olan Serkan bunlardan bir tanesi kuru temizlemeye vermiş. O halde geriye kaç tane ceketi kalacak? 4 tane. Daire grafiği sorularında biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Merkezdeki açıları buluyorduk. Burası 90, burası 45 ise toplamı 135 oldu. Tamamı 360 olacağına göre 360'tan şu 135'i çıkarırsak geriye kaç kalacak? 225. O halde hemen orantımızı kuralım. Ne diyelim? 45 derecelik açıya 4 birimlik çokluk denk geldiyse gömleğin olduğu açı gördüğünüz üzere 225. 225 derecelik açıya kaç birimlik çokluk gelir dedik. Hemen içler dışlar çarpımı yaptık diye düşünebilirsiniz. Kısaca x eşittir. Bununla bunu çarptım. 45'e böldüm diye düşündüm. Yani 225 çarpı 4 bölü 45 dedim. 225'i 45'e bölersek 5 olur dedik. 5 çarpı 4'ten o halde cevabımız 20'dir diyebiliriz.